Böyle bir web sitemiz var. E, i will nokta com nokta t r. E, buradan direkt e, Play Store, e, Google Play veya Apple Store'dan e, tıkladığımızda direkt uygulamayı e, indirebiliyoruz. E, e, uygulamamızın içeriği de bu şekilde. Mesela ben kendim bildirimler yaptım. E, burada yine bir e, katıl butonumuz var. E, az önce dediğim gibi diğer uygulamalardan farklı olarak işte burada beğeni butonu var, yorum yap butonu var. Bütün uygulamalarda olan.
Hı hı.
E, ama biz burada bir katıl butonu ekledik buraya. E, bir, bir etkinliğe kaç kişinin katılacağını e, buradan e, görebilirsiniz.
Hı hı.
Veya bir insan size, bir kişi size e, ben de gelmek istiyorum de, demek yerine bu katıl butonuna basabilir. Olsa ortada bir model var. E, ortaya çıkmış bir emek var.
Evet.
İnşallah bunu daha ileri taşıyacağız.
İnşallah.
E, ben de gelmek istiyorum de, demek yerine bu katıl butonuna basabilir. Beğeni butonuyla farklı amaçta, e, maksatla çalışan bir e, program. Bizim programımız. E, yine e, girdiğimiz takdirde böyle bir ön yüzümüz var. Pandemi döneminde e, değişen insan davranışları aslında. E, orada e, fark ettik ki yani insanlar e, bir yere gitmeden önce bildirmek istiyor. Şuraya gitmek istiyorum, gelmek isteyen var mı gibi bir e, bildirim yapmak istiyor. Ama bunu yapabileceği çok bir mecra yok. Uygulama ileri tarihli konum ve saat veya sadece bir gün belirterek bir etkinlik paylaşabileceğiz. Yani burada bir yazı yazarak, bir emoji koyarak, hatta diğer uygulamalarda olmayan sadece bir emoji ile ne yapmak istediğimizi şu gün, şu saatte veya veya sadece şu gün, e, şu konumda şunu yapmak istiyorum veya böyle bir etkinlik var gibi. Uygulamanın, evet, planlayıcı daha çok. Yani insanların da daha interaktif olabilmesi için bir katılma isteği butonu koyduk oraya. E, şu an hiçbir sosyal medya uygulamasında olmayan aşağıda farklı bir butonumuz var mesela. E, bir yere gitmeden önce şurada olacağım, gelen var mı gibi paylaşım yapma ihtiyacı olduğunu ben düşündüm. E, bunu da tabii yazıyla kimse e, söylemek istemiyor. Yani bu iletişimde şuraya gitmek istiyorum, gelen var mı diye kimse yazmıyor. Bunu kolaylaştırmak istedik. Yani bir emoji ile hatta sadece konum ve saat seçerek burada daha çok geleceğe yönelik bir bildirim yapmak istiyoruz. E, şirket ismimiz de o yüzden Gelecek yaptık. Ge- e, geleceğini paylaş diye bir sloganı var uygulamanın. Konum bazlı ve tarih, saat bazlı arama yapılabilir ileriki aşamalarda. E, direkt etkinliklere e, direkt e, rezervasyon veya bilet satışı olarak uygulamadan direkt alınabilir.
E, hedefimiz daha çok bunlar e, veya bir kişinin e, bir etkinlik e, şunu yapmak istiyorum deyip de viral bir şekilde bunun yayılıp da yani bir iki kişiyle başlayan bir etkinliğin belki yüzlerce kişinin katıldığı bir etkinliğe dönmesi e, olabilir. Bizim de hedefimiz biraz bu tarz şeyler, yani küçük şehirlerde veya büyük şehirlerde bir etkinlik yokken birinin hadi şunu yapalım demesiyle oraya katılacak kişi sayısının birdenbire artmasıyla böyle bir etkinlik ortaya çıkması. Aslında hedefimiz, nok- çıkış noktamız biraz burası. Üniversite açıldıktan sonra çok daha hızlanacağına da inanıyoruz şu an. Burada hem kurumların hesapları hem şahısların e, kullanıcı hesapları e, olacağı bir uygulama. Karabük'ten sonra da Türkiye çapında da büyüyeceğine biz inanıyoruz. Yani buna inancımız tam. E, burada ekibimiz var. Onlarla birlikte yapıyoruz. İşbirliğiyle yapıyoruz. Yine bir Teknokent firmamızla birlikte yapıyoruz. Yazılım firmasıyla birlikte yapıyoruz. Yine Teknokent'teki diğer ihtiyaç duyduğumuz e, firmalardan da destek alıyoruz ihtiyaç duyduğumuzda. Web sitemizde indir kısmı var. Hani oradan direkt yönlendiriyor Play Store, e, Apple ve Android için. Direkt yönlendiriliyor. E, biz de yine haber sitemizde linkleri, Q R kodları e, paylaşırız. Ya firmamızı e, dokuz ay önce kurduk. Çünkü uygulamanın e, altyapısını oluşturmaya başlamamız da dokuz ay önceye dayanıyor. E, dokuz ay öncesinden bugüne kadar gelen bir süreç var orada. İşte e, Apple Store'dur, Play Store'dur, oralarda hesaplar açtık, izinler aldık. Onun için dokuz ay önce kurduk firmamızı. dokuz aydır faaliyette. E, firmamızı tamamen bu proje için kurduk. E, ileriki aşamalarda bu projenin başarılı olacağına zaten inanıyoruz yani. İleride başka şeyler de yapmak istiyoruz. Başka e, alanlarda yatırım yapmak istiyoruz. Şu an geri dönüşler gayet iyi. Şu an gayet güzel. Ee, birkaç kurumla görüştük. Onlar işte hesap açıp etkinliklerini e, orada paylaşacaklar. Biz daha çok üniversitenin açılışına e, odaklanıyoruz şu an. Üniversitenin açıldığı döneme. E, üniversite açıldıktan sonra çok daha hızlanacağına da inanıyoruz şu an.